Artık beni de yavaş yavaş yoldan çıkartmaya başladınız. Abi gazlama videoları çek. Abi hep aynı şekilde kullanıyorsun. Sizleri bir şekilde bilgilendiririm. Aha R yirmi beş gidiyor. Aha R yirmi beş gidiyor. Bakayım şunu bir kovalayayım ben. Hop. R yirmi beş. Deler geçer. Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Artık beni de yavaş yavaş yoldan çıkartmaya başladınız. Abi gazlama videoları çek. Abi hep aynı şekilde kullanıyorsun. Bu motorun üç dördü yok mu? Var oğlum, var da biz de ne diyorum ben yapamıyorum gazlama videosu. E boş videolar da çekmek istemiyorum. O sizin değerli vaktinizi bomboş konularla harcamak istemiyorum. Ama gelin iki bin yirmi bir yeni gelen motosikletlerden konuşalım. Artık Ocak'tayız. Bu nasıl hava anlamadım. yirmi derece ya. on sekiz dereceye yeni düştü. on beş dereceye düştü insafsız. Az önce yirmi dereceydi. Yani benzin aldım. Biraz gazladım. Onların videosunu da ayrıca koyarım. iki bin yirmi bir Ocak'tayız. <clears throat> Artık yeni motosikletler geliyor. Yani yüz yirmi beşlik motorlara vermişler A B S'yi, T C S'yi. yüz yirmi beşlik motoru da T C S ne işe yarayacaksa artık onu da bilmiyorum. Ondan sonra koymuşlar T C S'yi kırk bin liradan, otuz beş bin liradan yüz yirmi beşlik motosiklet satıyorlar. Ben bu kafayı anlamadım. Yani bu ülkenin gidişi hiç hayra alamet değil. Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyeyim yani. Yani dört bin liraya, beş bin liraya, üç bin liraya satılan motosikletler yirmi bin lira olmuş arkadaş. Ya bu insanlar taş mı yesin, taş mı yesin, neye binsinler ya? Bu insanların hiç mi hobisi olmamış yani? Adam da bakıyor bu manyak ne anlatıyor diye. Ne anlatacağız işte, konuşuyoruz. Yani şeyi de anlamıyorum. Şuradan kafamıza bir şey düşmesin. Ah, köpekler de avlıyor. Allah, nereden çıkacak acaba, çok merak ettim şu anda. Hop şuradan on üç saniyem var. Yani şeyi anlamıyorum ya. Hobi bahçesi açarlar. Hobi bahçesi açarlar, ona el koyarlar. Milletin bir motosikleti vardı, artık lükse giriyor diyor, özel tüketim vergisi, bilmem ne vergisi, dolar kuru, o kuru, bu kuru. Oldu sana iki bin liralık, üç bin liralık motosikletler yirmi bin lira. Ya vallahi alt, arkadaşlar varsa paranız, nakit paranız altına falan yatırmayın. Alın motosiklet. Bir sene sonra ortalama iki katı, iki buçuk katına çıkıyor yani. Ya ben şu motoru aldığımda kırk beş bin liralar dedi, elli bin liralar dedi. Şu anda yani yine on bin lira falan yeni düştü. seksen bin liraya satıldı ya şu motor. Şu motorun ben ikinci elinin seksen bin liraya satıldığını gördüm yani. Böyle bir şey olamaz yani. O yüzden alın ya, vallahi nakit paranız varsa alın. Riske girin, kredi çekin, alın, satın. Hem kredi masrafını ödemiş olursunuz hem de cebinize üç dört bin lira para kalır. Ya böyle saçma bir piyasa olamaz yani. Nereye gidecek? Ya hadi ben kendimi falan gibi. Ben hobi amacıyla biniyorum yani. Olsa olur, olmasa da olur. Tamam, trafikten beni alıyor bir yerden bir yere daha kısa sürede götürüyor. Benim sinirlerimi falan çok hoplatmıyor. Trafiğe takılmıyorum. kırk dakikalık yola altı dakikada gidiyorum vesaire ama Ve arkadaş, ben bu motosiklete ihtiyacı olan adamlar ne yapacak? Mesela kurye arkadaşlar ne yapacak kurye arkadaşlar? Nasıl iş kuracaklar? Nasıl işe başlayacaklar? Anlatabildim mi? İşletmeler nasıl motosiklet alacak? Ya şu motosikletten zaten bir vergi ıvır zıvır hiçbir şey alınmaması lazım. Ya bu motosiklet ihtiyaç arkadaş. Vallahi ihtiyaç, billahi ihtiyaç. Bakın böyle gelişmiş ülkelerin birçoğunda iki tekerlekli bisiklet olur, motosiklet olur. Mesela Tayland'a bakın, Hollanda'ya bakın. Tamam mı? İngiltere mesela bisikletten geçilmez. Yani alırsınız bisikleti, on numara binersiniz. Takım elbiseli insanlar bunlara binerler. İşlerine bunlarla giderler. Neden? Çünkü trafiğe, yani gerçi onların da yolları düz. Şimdi bizim yollarımızda yokuş aşağı yokuş yukarı. Tamam, o konuda da haklısınız da. Yani madem yokuş aşağı yokuş yukarı, tamam, madem bisiklete binemiyoruz ya, kaldırın arkadaş şunu, vergileri de insanlar bir rahat rahat motora binsin ya. Vallahi yetmiş seksen bin liraya bundan dört beş sene önce en pahalı motosikletler sıfır olarak satılıyormuş. Yani böyle bir böyle bir böyle bir piyasa olamaz yani. Böyle bir artış, böyle bir değişkenlik olamaz. Ya hepimiz de buna he deyip geçiyoruz. Yani tamam, bunlar hakkında video yapanlar var. Bunların önüne geçmeye çalışanlar var. Deneme tahtası bunlardan bir tanesi. Yani tamam arkadaş da ya abi diyeyim, benden büyük muhtemelen. Yani kendisini de takip ediyorum. Güzel içerikler de çekiyor vesaire ama ya bu bir iki kişinin olacağı, bir iki kişinin yapacağı şeylerle olacak işler değil yani. Yani ne oldu, bir şeyimiz vardı işte. Kenan Sofuoğlu milletvekili motosporlarda her şeyi değiştirecekti. İnanın yani otuz bin kırk bin takipçisi olan YouTuber'ların daha çok iş yaptığını görüyorum ben bu ülkede. Ya o yüzden inşallah böyle şey kafasında değildir kendisi de, ne bileyim etliye sütlüye karışmayın, benim çorbam kaynıyor vesaire kafasında değildir inşallah kendisi. Ya çünkü ya ben kendimi de geçtim arkadaşlar. Benim kanal dört bin abonesi var. Ben kendi başıma bir şey yapamam. Ben ancak böyle videolar çekerim. Sizleri bir şekilde bilgilendiririm. Aha R yirmi beş gidiyor. Aha R yirmi beş gidiyor. Bakayım şunu bir kovalayayım ben. Hop. R yirmi beş. Deler geçer.
Neyse. Yani dediğim gibi benim kanal üç dört bin abonesi olan kanal. Benim çok elimden bir şey gelmez arkadaş. Ben öyle çok fazla bir şey yapamam ama elinde yetkisi olan insanların da artık bir şeyler yapması lazım. Milletvekilinden bahsediyorum. Ya da bu tarzda elinde gücü olan insanlardan bahsediyorum. Anlatabildim mi? O yüzden o yüzden artık insanlara biraz nefes aldırmak lazım. İnsanlara biraz böyle rahat ortamlar sunmak lazım vesaire vesaire. Neyse. Kendinize iyi bakın. Yine sinirlendim ya. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aynen, polisi görünce durmuyorsun ha. Oh. <laughs> Oğlum biz boşuna mı kapattık plakaları? Hayır hayır, bir şey olmaz. Yok yok hayır oğlum, nasıl manyak mısın oğlum, nasıl yakalayacak? Motorlusun. <laughs> Ha, ben de aynısını yapacağım. Yok yok, hiçbir şey olmaz. Durmuyorsun, direkt hafif durur gibi yapıyorsun. Zaten plaka arka. Bizim oradan benzin alacağım. Bizim oradan. Aynen. Oğlum bitti bitti. <laughs> Gitti benzin, gitti yine. Gitti. Anca oraya kadar. Bak zaten yanıp sönmeye başladı. <coughs> Yani yirmi kilometre falan. on üç on dört kilometre anca götürür götürmez. Ya bu kullanmaya.
<laughs> Fazla geride kaldım, fazla.